Ben Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Tıp Fakültesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Doktor Esma Akpınar Aslan. Çok sayıda ölüm, yaralanma ve yıkımla sonuçlanan çok büyük bir doğal afet yaşadık. Ve bu süreçte ruhsal anlamda desteği olan kişilere yardımcı olmak için üniversite hastanemiz bünyesinde poliklinik hizmeti vermeye başlamış bulunmaktayız. Yardıma ihtiyacı olan ve destek almak isteyen kişiler randevu almadan bize ulaşabilirler. Bu tarz büyük doğal afetler sonrasında, travmatik süreçler sonrasında birçok ruhsal anlamda sıkıntılar yaşayabiliriz. Bunların bizi çok zorlayan yanları olmakla beraber aslında çok anormal süreçlere verdiğimiz normal tepkiler olarak adlandırıyoruz biz. Örneğin çaresiz hissetmek, dehşete kapılmak, aşırı korku duymak, kendimizi güvende hissetmemek, olay anını tekrar tekrar yaşıyor gibi hissetmek, uyku iştah problemleri yaşamak, bunların hepsi bu süreçte görebileceğimiz şeyler. Önemli olan bunların şiddeti, ne kadar sürdüğü ve bizim günlük hayatımızı ne kadar etkilediği. Verilen bu tepkilerin birkaç hafta içerisinde kendiliğinden gerileyerek geçmesini bekliyoruz. Bu tarz sıkıntılar sizi çok zorluyorsa, günlük hayatınızı aksatıyorsa ve artık uzun sürmüşse mutlaka profesyonel bir destek almanız için başvurmanızı öneriyoruz. Kaldı ki bizim özellikle psikiyatrik bozukluklar içerisinde bu deprem felaketinden önce de sıkıntı yaşayan, hali hazırda devam eden takip ve tedavisi olan hastalarımız olabilir. Onların da özellikle bu süreçte hastalıklarının tekrarlamaması için en kısa zamanda tedavilerini ve takiplerini devam ettirmelerini öneriyoruz. Bu anlamda da bizim polikliniğimize yine başvurabileceklerini belirtmek isterim. Bunun haricinde bu tarz zor süreçlerden geçerken mutlaka sosyal desteğimizi artırmak, aile olabilir, arkadaş olabilir, yakınlarımız olabilir. Onlarla bu süreci konuşabilmek, duygularımızı yaşayabilmek çok kıymetli. Tabii ki burada olayla ilgili konuşmak istemeyen kişileri zorlamamak gerekiyor ancak mümkün olduğunca bu paylaşımları yapmak, o sosyal desteği almak çok iyileştirici olabiliyor. Bunun haricinde kaçınmalar çok olacaktır. Hatırlatan yerlerden, kişilerden kaçınmaya çalışacağız. Mümkün olduğunca, şartlar el verdiğince bu kaçınmaların da önüne geçmek gerekiyor. Hepimiz için çok zorlayıcı olan bu süreçte hem biz profesyonellerin desteğiyle hem de diğer bu kişilerin, etkilenen kişilerin yakınlarının desteğiyle üstesinden gelmeyi hedefliyoruz. Tekrar herkese çok geçmiş olsun ve kayıpları olanlar için de başsağlığı diliyorum.